Aşık ile maşuk hiçbir zaman ayrı değildir.
As the station of
Aşık ile maşuk Peygamber Efendimiz Allah'ına kavuştuğunda Miraç'ta buyuruyor ki, Burak atına binmeden önce, Burağına binmeden önce
he went to Hazrat Jibrail salam, and all the archangels were with them, with him.
Hazreti Cebrail aleyhisselam ve bütün melekler onlarla beraberken Hazreti Cebrail'in bir kanatı doğudan batıya bütün dünyayı kaplar.
Stand salam, from all east and west. And he has 600 wings on each side.
O kadar büyük. 800 tane kanadı var Cebrail aleyhisselamın. Büyük meleklerden. Ve diğer melekler
That were gathering around the Holy Prophet
Peygamber Efendimizin etrafında toplandığında, onunla beraber olduklarında
accompanying him, understand what kind of strength and power Allah gave to his Holy Prophet
ne tür bir güç, ne tür bir yetki ve güç verildiğini Peygamber Efendimizin anlamanız lazım.
why? Because he went
Çünkü sadece ruhuyla değil, bütün bedeniyle geçti.
not only with his spirit but also his body cannot go too high up in the air without pressure.
Bütün bedeniyle gitti miraca. Bu fiziki beden biliyorsunuz atmosferi fazla geçemez veya aşağı denize doğru da inemez.
Exploding or too deep into the earth, water.
Ve Allah öyle bir hikmet gösterdi, öyle bir mucizeyle Peygamber Efendimiz'i güçlendirdi ki o fiziki olarak vücuduyla, etiyle, teniyle 800 bin alemleri geçti.
Here we are talking about Prophet body, travel 10,000 alams and more,
Daha fazlasını da geçerek Allah'ın huzuruna kadar vardı.
traveling in space inside of space and time inside of time,
Zaman içinde zaman, mekan içinde mekan açtı.
able to bear beyond.
Mesela Allah'ın tahtını taşıyan melekler vardır.
Went to Sidratul Muntaha and beyond,
Onların da görevi ayrıdır ve Peygamber Efendimiz Kaba Kavseyn de dahil, o taht da dahil hepsini geçti.
to the station of Qaba Qausain, that no one can ever go one above you.
Hepsinin üstüne gitti. Hepsinin perdelerini açtı.
When Hazrat Musa alayhi salam
Hz. Musa aleyhisselam Allah'ı görmek istediğinde Allah subhanehu ve teala buyurdu Hz.
wanted to see Allah, and Allah I'll let you witness
Musa'ya, ben sana sadece şahitliğini gösterebilirim.
my angel.
Meleklerimin şahitliğini.
And when the throne-bearing angel came and opened himself up,
Ve o tahtı taşıyan meleklerden biri kendini açmaya başladığında Hz.
Musa reciting the zikr of Allah, charging towards him, he fell down dead.
Musa Allah'ın zikrini yapıyorken ve Hz. Musa korkusundan ölüverdi. O haşametten öldü.
And Allah revived
Ve Allah subhanehu ve teala bir daha onu canlandırdı.
saying, no, don't ask.
Dedi ki, onun için bir daha bana sorma, sen kaldıramazsın bu gücü, bu azameti.
And our Prophet
Ama bizim Efendimiz aleyhissalatu vesselam o gitti.
he went to the station of Qaba Qausain, beyond
Kabbel Kavseyn'e ve onun da ötesine geçti. Ve bunun ötesinde de zaten yorumunu yapamayız fazla. O aşık ile maşuk arasında, Habib ile mahbub arasında.
between them. So all light into this world, he traveled in a split second
Ve bütün onları gördükten sonra geri geldiği, daha hala yatağı ıslaktı, bir anlık bir yolculuk.
happened in minutes or hours, although he traveled through everything in creation and everything through time.
Yoksa zaman içinde zaman olduğu için o milyonlarca yıl belki seyahat etti ama gidişi bir anlıktı bu dünya vaktine göre.
The one who recognized it the most was Hazrat Abu Siddiq.
Ve bunu anlayan da, en çok anlayan da Hazreti Ebubekir Sıddık'tı.
He went here and here.
Ve Hazreti Ebubekir Sıddık'a gidip de dalga geçtiklerinde sümme haşa,
Cannot be.
Peygamberin diyor ki Allah'ın yanına gitmiş, miraca geçmiş ve Ebubekir Sıddık Efendimiz buyurdu ki Peygamber Efendimiz öyle söylüyorsa doğrudur.
When the Prophet was about to mount the Buraq that had been waiting 40,000 years to rise
Son peygamber olmanın onuruyla Peygamber Efendimiz o Burak atında sadece geçtiği yolculuk, Burak atında 40 bin yıl bindi o Burak'a.
the Prophet and say, what about the Buraq? We were able to ride the Buraq up to
Ve Allah'tan da o önceliği, o müjdeyi ümmeti için de istedi.
We have a blessing.
Benim ümmetim de Burak'a binebilir mi? Benim ümmetim de bu miracı yaşayabilir mi diye. Bize büyük sorumluluk getiriyor şimdi.
We're not here every Miraj just to hear amazing stories.
Bunu bilmek, bunu duymak. Biz her miraç zamanı bu muazzam hikayeleri duymak ve imanınızı kuvvetlendirmek değildir bu.
If such amazing stories need to make your Iman to be greater, then those are adequate stories.
Çünkü hikayeler imanı kuvvetlendirmek için değildir.
Of course, it's
İmanınız hikayelerle güçlenecekse doğru bir şey değil bu.
what his followers went
Tabii ki önemli bu hikayeler.
what was given to the Prophet ﷺ,
Peygamber Efendimiz'e verilenin önemini anlamak lazım. Sahabe-i kirama verilenin önemini anlamak lazım.
and what is given.
Ne tür imtihanlardan, ne tür zorluklardan geçtiler ve biz zorluk yaşıyor muyuz hiç onlara kıyasla?
Especially us, following the way of Sahib al-Saif, following in the way of Shaykh Mawlana,
Sahibi Seyf'in yolunu takip ediyorken, Şeyh Mevlana'nın yolunu takip ediyorken, Hazreti Ebubekir Sıddık'ın yolunu takip ediyorken, bu aşk ve bu teslimiyetle ve Peygamber Efendimiz'e hile etmeye çalıştılar.
the way of Hazrat Abu Siddiq. Kind of love, the kind of submission. Iman. You say it is, yes, then it is. You went up.
Sen miraca çıkmışsın dediler, doğru mu?
Says yes.
Peygamber Efendimiz doğrudur dedi.
Pick up one foot.
O zaman dediler kaldır bir ayağını Peygamber Efendimiz'e. Kaldırdı bir ayağını.
Now take the other one.
Şimdi öbür ayağını da kaldır. Peygamber Efendimiz bir ayağını indirdi, öbür ayağını kaldır.
This is how can you
İki ayağını birden kaldıramazsan nasıl miraca gittiğini söylüyorsun, iddia ediyorsun dediler.
said, my Lord,
Estağfurullah. Ben gittim demedim, Rabbim beni aldı diyor Peygamber Efendimiz de.
we have to understand.
Bunu da anlamamız lazım. Anlamamız gereken önemli şeylerden biri bu.
Third thing we salam
Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o bir anlık yolculukta
made to witness the entire creation.
bütün yaratılışı gördü. Bütün yaratılış da onu gördü.